İstanbul Sofya Ekspresi seferleri bu akşam yeniden başlıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada İstanbul Sofya Ekspresi'nin pandemi tedbirleri kapsamında 11 Mart 2020 tarihinde seferlerinin geçici süreli durdurulduğu ve salgının etkilerinin azalmasıyla Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık ve Bulgaristan Demiryolları arasında görüşmelerin yapıldığı bildirildi. Görüşmeler sonucunda ise bugünden itibaren İstanbul'dan, 26 Nisan'dan itibaren de Sofya'dan ilk seferlerin başlaması yönünde karar alındı. Ekspres İstanbul'dan 21.40'da kalkacak, Sofya'ya 9.35'te varacak. Sofya'dan da 18.30'da hareket edecek ve İstanbul'a 5.34'te ulaşacak. Tren biletleri İstanbul'da Sirkeci ve Halkalı'yla Ankara ve Eskişehir'deki gişelerden satın alınabilecek. Demiryoluyla yolcu taşımacılığında Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı İstanbul Sofya Ekspresi yataklı ve kuşetli vagonlardan oluşuyor.